Ayların sultanı, maneviyatın, paylaşma ve dayanışmanın huzurumuza huzur kattığı bir Ramazan'ı daha geride bıraktık. Ekonomik sıkıntıların iyice hissedildiği bu süreçte paylaşmanın önemini ve mutluluğunu hep birlikte bir kez daha yaşadık. Milletimizin manevi değerlerinin ve tarihten gelen yardımlaşma kültürünün yoğun olarak yaşandığı, kırgınlıklar ve küskünlüklerin sona erdiği, yaşam refahının ve alım gücünün arttığı, sağlık sorunlarının olmadığı, ailelerimizin çocuklarıyla rahatça geçireceği bayramların özlemini duyuyoruz. Bu vesileyle önce milletimizin huzuru ve selameti için gerek vatan topraklarında, gerekse yurt dışında barış ve istikrarı korumak için fedakarca görev yapan bütün güvenlik güçlerimizin, bu uğurda şehit düşen kardeşlerimizin ailelerinin, gazilerimizin, hemşehrilerimizin ve İslam coğrafyasının Ramazan bayramını kutluyor. Herkese sağlık, mutluluk ve esenlikler getirmesini diliyorum. Unutmayın, bayramlar her zaman geleceğe ve iyiliğe olan umudumuzu çok perçinler.